Vize ve parmak izi uygulamalarında Dublin ve ilticanın karşımıza çıkardığı sorunlar nelerdir? Merhaba değerli seyirciler, ben Oktay Özdemir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir aylık cevapladığımız sorulara baktığımızda yaklaşık siteden dokuz yüze yakın soru karşımıza çıkmakta. Twitter hesaplarımızdan ve kanalımızdaki sorulara baktığımızda dokuz yüze yakın sorunun yüzde sekseni yaklaşık yedi yüz sekiz yüz civarı özellikle vize ile alakalı sorulardı, parmak izi ile alakalı sorulardı. Ben şu ülkenin vizesine sahibim, şu ülkeye iltica edersem Dublin uygulanır mı? İşte şu ülkeyi geçtim, parmak izine verdim, işte bana Dublin uyguladılar, ne yapmalıyım gibi sorular sorulmakta. Bu sorulara bakınca tabii insan ister istemez üzülüyor bir taraftan, bir taraftan da ne yapabiliriz şeklinde bakıyoruz. Özellikle bu gibi konularda mutlaka iltica etmeden önce bir avukatla görüşülmeli. Yani konunun uzmanı bir avukatla görüşülmelidir. Her zaman avukatın faydası olacak. Ancak bu konuyla alakalı iltica haberler nokta com'da altı ay meselesi ve Dublin diye bir makalemiz var. İltica Haberleri YouTube kanalımızda vize ve oturum durumuna göre Dublin, sınır geçişlerine göre Dublin, illegal geçiş ve illegal evraklara göre Dublin adlı aile durumuna göre Dublin şeklinde videolarımız var. Bu videolar, yani elinize kalem kağıt alıp dikkatli bir şekilde dinlenildiğinde aslında sorularınızın cevabını orada göreceksiniz. Önemli olan bu çalışmaları dinlerken buradan bana ne diyoru çarpmanız gerekir. Kanunlara baktığımızda Dublin altmış üç altmış beş sayfalık bir kanun maddesini birkaç videoyla, işte birkaç makaleyle izah etmeye çalıştım. Dikkatli dinlemenizi ve kalem kağıt alarak kendi seçeneklerinize göre dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videomuzda vizenin durumu ve parmak izi ile ilgili açıklama yapacağım. Evet değerli arkadaşlar, eğer siz bir ülkeye vizesiz ve illegal geçiş yaptıysanız ve parmak izi verdiyseniz parmak izi alan ülke, ilk geçiş yapılan ülke sorumlu. Bundan dolayı o ülkenin sorumluluğu parmak izinden itibaren altı aydır. Parmak izi verdiğiniz tarihten sonra beş Ocak iki bin yirmide parmak izi verdiniz diyelim. Örneğin Yunanistan'a verdiniz veya İtalya'ya verdiniz veya İspanya'ya verdiniz, fark etmez. Yani bu ülkelerden ya da herhangi bir uçakla geçerken işte Hollanda'ya parmak izi ve verdiğiniz bu tarihte beş Ocak olsun. Siz buraya hangi ülkede parmak izi verdiyseniz o ülkeyi düşününüz. Birincisi bu. Hangi ülkeye parmak izi verdiyseniz Dublin Anlaşması'na imza atmış otuz iki ülke buna dahildir. Bunlar İngiltere, İrlanda, Danimarka, İsviçre gibi ülkelerde, Slovenya, Slovakya, Hırvatistan, Bulgaristan, Romanya gibi ülkelerde dahildir. otuz iki ülke, böyle düşünün. Bu ülkelerden herhangi birine parmak izi verdiyseniz, parmak izi vermediğiniz başka bir Schengen ülkesine iltica edeceksiniz. Örneğin Fransa'ya iltica edeceksiniz. Fransa'ya gittiğinizde bakacaklar.
Eurodac parmak izi sistemine. Siz başka bir ülkeye parmak izi vermiş misiniz? Evet, vermiş. İkinci kural. Bu sorumluluk, ilticadan sorumluluk kime ait? Parmak izini alan ülkeye mi ait? Fransa'ya mı ait? Fransa bakacak. Parmak izi verildikten sonra yüz seksen gün geçmeden, dolmadan Fransa'ya iltica ettiyseniz parmak izini alan ülke ilticanızdan sorumludur ve Fransa sizi İtalya'ya, İspanya'ya veya Hollanda'ya, hangi ülkeye parmak izini aldıysa o ülkeye deport edecek. Yani ülkenize değil, Türkiye'ye değil, ancak parmak izini aldığı ülkeye gönderecektir. Çünkü parmak izini alan ülke sorumludur. İlticanızdan sorumludur. Yani beş Ocak iki bin yirmide aldığını varsayarsak Şubat beş, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz beş ediyor. Yani altı Temmuz'da siz altı Temmuz ve sonrası Fransa'ya iltica etmiş olsaydınız o zaman ilticanızdan Fransa sorumlu olacak. Bundan dolayı parmak izini alan ülke sorumlu. İki, vize ile alakalı. Herhangi bir Schengen ülkesine ait bir vizeniz varsa, Fransa vizeniz var diyelim. Fransa vizeniz olduğu halde siz Almanya'ya geldiniz. Almanya'da havaalanına girerken parmak izinizi aldı. Bunu diğer ülkeler için de düşünebilirsiniz. Yani vize bir ülkeye ait ama siz ister vizenin ait olduğu ülkeye, isterse vizenin ait olmadığı başka bir ülkeden resmi gümrük yollarından geçerken sizin şüphelendiler ve parmak izlerinizi aldılar. Hatta iltica da edebilirsiniz. Fark etmez. Ancak kural ne diyor? Dublin Anlaşması o üçüncü bölüm on ikinci maddenin ikinci fıkrası. Vize diyor hangi ülkeye aitse ilticadan o ülke sorumlu. Bundan dolayı parmak izi alındığı gün vizeniz parmak izinden daha uzun bir süre devam ediyor. Yani siz ülkeye vizenin legal süresi içerisinde giriyorsunuz. üç ay içerisinde bir ay kalmalı olabilir. altı ay içerisinde üç ay kalmalı olabilir. bir sene içerisinde üç ay kalmalı olabilir. Ya da yirmi gün içerisinde beş gün kalmalı olabilir. Yani vizenin geçerlilik süresi içerisinde ülkeye girmiş oluyorsunuz ve parmak izi vermiş oluyorsunuz. Parmak izinin alındığı günle vizenin geçerlilik süresi arasındaki fark var. Dolayısıyla burada parmak izine bakılmaz, vizenin geçerlilik süresine bakılır. Bundan dolayı eğer bir vize varsa parmak izi kuralı işlemez. Vizenin bitiş süresine bakılır. Vize bitecek, üzerinden de yüz seksen gün geçecek. Yine vize bitse bile üzerinden yüz seksen gün geçmeden siz iltica ederseniz Almanya sizi Fransa'ya gönderir. Burada vize hangi ülkeye aitse ilticadan o ülke sorumlu. Gerçek Türk pasaportunuzda sahte vize olsa bile Dublin Anlaşması on ikinci maddenin beşinci fıkrası devreye giriyor burada. Örneğin Almanya'ya gerçek Türk pasaportunuzda sahte İspanya vizesiyle giriş yaptığınızı varsayalım. Bunu polis yakaladığı takdirde ya da iltica dairesine pasaportu Teslim ettiğinizde ha, bakacak e, vize İspanya'nın, evrak diyor sahte bile olsa ilticada vizenin sahip olduğu ülke sorumlu olacağından dolayı sizi İspanya'ya gönderecekler. Bundan dolayı vize kuralına lütfen dikkat ediniz. Yani nedir o? Vize hangi ülkeye ait ise ilticanızdan ülke sorumlu. Örneklemeler yaparsak Hırvat vizeniz vardı. Avusturya'ya iltica ettiniz. Avusturya Hırvatistan'a gönderiyor. Slovenya vizeniz vardı. Vizenin üzerinden bitiş süresinin üzerinden yüz seksen gün geçmeden Hollanda'ya iltica ettiniz. Hollanda sizi Slovenya'ya geri gönderecek. Belçika vizeniz vardı. Avrupa'ya giriş yaptınız. Fakat vize bitiş süresinin üzerinden yüz seksen gün geçmeden İsveç'e iltica ettiniz. İsveç sizi Belçika'ya geri gönderecektir. Örnekleri çoğaltabiliriz. Yani İtalya vizesiyle geldiniz. İsviçre'ye iltica ettiniz. Vize bitmeden üzerinden de yüz seksen gün geçmeden iltica ettiniz. İtalya, e, İsviçre sizi İtalya'ya gönderecektir. Bu nedenle vize varsa Dublin uygulanıyor. Vizeniz varsa legal bir şekilde illa kaçak kalmanıza gerek yok. Bir ülkede, iltica etmek istediğiniz ülkede vize uzatma yöntemleriyle ya da geçici insani vize yöntemleriyle ya da geçici oturum dediğimiz Duldung yöntemleriyle vizenizi o ülkede altı ay uzatarak kalabilir. Daha sonra da iltica edebilirsiniz. Söylediğim şeyler kanuna uygundur. Ancak etik ahlak açısından baktığınızda vicdan ve cüzdan meselesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Benim burada özellikle üzerine durduğum mesele gerçekten savaştan, zulümden, haksız yere siyasi kovuşturmaya uğramış, kanunsuz işlem ve ceza görmüş, ciddi tehlikelerle, zulümlerle, işkencelerle karşı karşıya kalıp canını kurtarmak için ülkesini, ailesini, sevdiklerini terk edip bir an önce hürriyetine kavuşup hayata atılmak isteyen insanlara yönelik tavsiyelerdir. Bundan dolayı insanlar geride eşini, dostunu, annesini, babasını, kardeşini, evladını bırakmakta ve bu bir seneyle, üç seneyi, dört seneyi gibi zamanları bu insanların buluşması almakta. Bu kadar zahmete katlanıp bir de bu tarz yanlışlara düştükleri takdirde ister istemez zulüm iki üçe katlanmakta. Dolayısıyla seçeneklerinizi değerlendirirken lütfen doğru değerlendirin. Dikkatli hareket ediniz. Kaçakçılara ve insan tüccarlarına kendilerinizi kaptırmayınız. Bu işlemleri yaparken bu insanlara ihtiyacınız bulunmamakta. Vize alma kurallarını yerine getirdiğiniz takdirde kendiniz de vize alabilirsiniz. Bunun için bir turizm ajantasıyla görüşmenizde yarar olacaktır. Bu sorunlarla karşılaştığınızda lütfen bir avukatla görüşünüz. Videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Diğer Dublin videolarımızı mutlaka ama mutlaka izleyin. Bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.